Konuyu merak eden var mı?
Ben. <laughs>
Gizem, merak ediyor musun?
Evet. <laughs> Hazırlanıp geldim o yüzden.
Nasıl? <laughs> İzlemek için.
Aynen.
Burada e, kamera arkasında konuyu merak edip izleyenler ayrıca var. Şimdi böyle şey gibi oluyor.
Geçen, geçen gün, geçen gün Efil de <laughs> arkadan geçiyordu burada. İçeride ofis.
Ya şey gibi oldu. Ee, YouTube'a düşmeden önce izlemek isteyenler gelip izleyebilirler bizi gibi bir şey oldu bu. O yüzden Gizem de çaktırmadan geliyor. Yine de YouTube'a lütfen girip Kapı Önü Sohbetlerini takip, abone ol, izle. <laughs>
Şuraya o zaman seyirci şeyi yapalım. Çekim olacağı zaman da böyle cookies mukies <laughs> falan ikramlar.
Ha, değil mi, değil mi?
<laughs>
Kahveler sadece tabii biz içmeyelim.
Olabilir aslında.
Madem öyle hazır gençler bizi izliyorken belki onların da ilgisini çeker diyerekten bir konuyla girelim. <laughs>
Niye gülüyor ya? Bu böyle tam söylemeden önce ağzında ve kimse bilmiyor ya. O hali çok seviyor, tamam mı? Aa, geliyor. Aa, hazır mısınız? Şimdi geliyor. doksanlar.
Tamam, şöyle o zaman.
Ha.
Ee, bu şeyi hatırlıyor musun? Atkıyı. Daha doğrusu atkının ipini hatırlıyor musun?
Aa şey. Atina.
Evet.
Değil mi?
Bak hatırladı.
O kadar para verdikten sonra nasıl unutacağım? Yani burada on liralık şey. Hayır, bir özelliği olsun arkadaş.
Ne demek özelliği? Bu, bunun özel...
Atina'dan alınmanın dışında ne özelliği var?
Hayır, Atina'dan alınmanın dışında içerisinde ipek karışımı var çünkü.
O yüzden mi o kadar pahalı?
Evet. <laughs> Biz bunu <laughs> Atina'da bir tuhafiyeciden aldık.
<laughs> Arkadaş ya. Onu kim ördü?
Ee, Kevser'in annesine ördürdüm. Yani yıllarca e, bütün ipleri sakladım sakladım. E, turuncusu da var.
Küflenmeye yüz tutmuştu.
Turuncusu da var bunun. Çok güzel renkleri.
Ha.
İp hastalığı var bende. Böyle güzel gördüğüm iplere hayır diyemiyorum ve bunu da dünyanın neresi olursa olsun alıyorum.
Sadece ip de değil, kasnak, masnak, ondan sonra bayağı bir şey almıştık yani orada.
Hala duruyor. Çok güzel böyle milleri var ya. Yani örgü, örgü bilmiyorum ama koleksiyon gibi o örgü millerinden ve üstünde çok güzel desenleri var falan. Onları saklıyorum.
Canım, örgü örmeye, onlarla o kadar haşır neşir olup vakit geçirmeye senin için daha çok var. Sana daha çok ihtiyacımız var.
Şey,
Öyle hemen emekli moduna gireyim, örgü öreyim, atkı.
yo, emekli modunda değil biliyorsun değil mi? Hafızayı güçlendirmek için oluyor. Artı emekli modundan önce şöyle bir şey. Ee, geçen gün Instagram'da denk geldim. Kadının bir tanesi çok yoğun bir tempoda kurumsal hayatta çalışıyor. Ve e, o işin yoğunluğunu kafasından atmak için tığ işine başlıyor.
Ama böyle eve geliyor, sinirden örüyor falan. Böyle yaparken yaparken değişik bir Japon sanatının örgüsünü yapmaya başlıyor. Sonra da diyor ki ya diyor sadece bunu yapmakla kalmayayım ya diyor. Aynı benim gibi stresini atmak isteyen insanlara bunu bulayım. Bunu yapalım. Kocası da bu iş fikrini destekliyor ve kurumsal hayatı bırakıp, bak kurumsal hayatı bırakıp e, o örgülerin kitini satıyor. İşte içerisinde mili var, ipi var, içine konacak şey. Nasıl yapacağın daha da önemlisi çünkü e, kocası ne iş yapıyor daha öncesinde? E, Google'da eğitmen. İnsanlara, Google'daki çalışanlara eğitim veriyor. E, eğitmen bir kimliği de var. Bunu birleştiriyor e, ve karısının örgü şeylerinin videolarını çekiyorlar. Her bir desenin nasıl örüleceğini anlatan videolar yatıp, yapıp YouTube'a koyuyorlar. Birlikte bunu satıyorlar. Ne kadar ciroları elde etmişler?
Ya milyon dolarlara ulaşmışlardır yani.
yedi milyon dolar.
Var mı? Çünkü
İkisi de yani üniversiteleri bitirmiş, bir sürü kendini geliştirmiş insanlar ama harika bir iş fikri. Örgüyü nasıl yapacağını anlatan ve bunu şunu da yapıyor. Hani bu sen dedin ya emekli, emekliye ayrılınca yapacağın şey aslında değil. Stres atmak için de yapacağım bir şey. Kafanı dağıtmak için de yapabileceğim bir şey.
çok mu streslisin canım?
Hayır, şu an örgü için bir şeyim yok. Evet. Kendim için söylemiyorum. Tabii ki stresim oluyor.
<laughs> Hayır.
Ama e, çok güzel bir iş fikri. Gerçekten güzel bir iş fikri. Bu tarz şeyler insanlara ilham veriyor. Neyse, o iş fikrini geç şimdi. Güzel bir şey olacak. E, konumuz ne?
Konumuz ne? Gündemimizde ne var?
Konumuz, biz eskiden karı koca çok gezerdik.
İki, iki içeri bir dışarı. <laughs> Neydi pardon? İki, iki ters bir düz. İki içeri bir dışarı ne ya?
Gidersin. Onu da, hayır o da ondan da değildi.
<laughs>
Düz örgü canım.
Düz gibi.
Ee, biz Mikail'le eskiden çok çok gezerdik.
Bir ters bir düz mü?
Ee, sevgiliyken daha çok geziyorduk. Evlendiğimiz ilk senesinde de biraz daha gezmeye başladık. Sonrasında pandemiydi, çocuklardı, maliyetlerdi, oydu buydu derken sürecimiz bizim azaldı. Azaldı. Neye doğru gittik? Memlekete gidelim bu bayram oldu.
Ha, ha, e, o ne demek?
Fark ettin mi? Artık kırk yaşına gelince memlekete gidip tatil yapıyorsun. <laughs>
Yok canım yani orada şimdi sen baba evi de restore ettin. Boş, boş ev, boş evin masrafı daha çok olur.
Oha, para verdim.
Aradaki <laughs> bakmak lazım. Yok yani memleket
Onları falan. Bu zamana kadar gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerde en çok nereyi beğendin? Birlikte gezdiğimiz bak. Kendi kendine gezdiğin yerleri demiyorum.
Yavrum şimdi çok tuzak soru gibi geldi bana ama hepsi güzeldi.
Yo, tuzak değil. Vallahi tuzak değil.
Hepsi güzeldi.
Ben ben öyle akıl oyunları oynayan kadınlardan değilim.
beş bin liraya beni mi öpmek istersin yoksa on milyon liraya dünyanın en güzel kadını mı öpmek istersin?
Hangisi?
on milyon liraya dünyanın en güzel kadını öpmek isterim. Yaklaş. <laughs> Yani şimdi o tuzaklara ben gelmem Elif Hanım.
Siz onu görün. Hayır canım. Ben asla öyle tuzak sorular sormam. Asla ya. Ne zaman sorduğumu gördün.
Yok bu sabah bu sabah <laughs> bu çakmak gibi.
Ben direkt bodoslama konuya girerim. Bu çakmak kimin derim. Bu çakmak kimin derim.
Ha, geldi yine çakmak mevzusu. Kaç senedir çözemiyoruz. Arabaya binenin haddi hesabı yok. Arabadaki pembe çakmak kimin? Benim değil, sigara içmiyorum çünkü.
Ben de sigara içmiyorum.
Ee, o arabaya binen inenin haddi hesabı yok. Nerede?
Demek ki ben diyorum ki belki de aşkımızı kıskanan birileri oldu. Bizim aramıza nifak tohumları ekmek.
İyi ki çakmak koymuş yani. Başka bir şey koymamış. <laughs>
Ben
Başka bir şey koysaydı içinde içinden çıkamazdık yani.
ben dantelli bir iç çamaşırı koyduğunu düşünsenize. Allah'ım Allah'ım.
Tersi de olabilirdi.
Öyle bir şey olduğunu düşünsene. Ben seni ne yapardım?
Benimle ne alakası var?
İşte senin arabanda böyle bir şey bulsaydım ben ne yapardım?
Şimdi bir kere topluma mal olmuş alanları günahını günahını bireylere çıkartamayız.
Arabamız bizim topluma mal oldu. Ay ay ay.
Hani ev olsa tamam. Tamam, bu anlaşılır yani.
<laughs>
Ama öyle bir şey yok.
Ay neyse neyse konumuz bu değil ya. Konumuz ne pembe çakmak ne dantelli iç çamaşırı.
<laughs>
Konumuz bizim e, birlikte gezip gördüğümüz ve en keyif aldığımız yer. Ben mesela